Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın heyecanla beklenen yirmi üçüncü bölüm ilk fragmanından özel kareleri yayınlıyoruz. Bölüm sonrası hemen tanıtım geldi. İşte sizler için mükemmel bölümden özel kareler bir arada. Herkes gelecek haftayı da iple çekecek. Anlaşılan bizleri yine muhteşem bir bölüm bekliyor. Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalıp bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.